Merhaba Orçun, hoş geldin. Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim Özgür, sen de iyisin umarım.
Ben deyim, teşekkür ederim. Son zamanlarda Arjantin'in yeni devlet başkanı Milei gündemde. Biz de onun üzerine biraz kelam edelim dedik. Yıllarını özgürlükçü mücadeleye vermiş insanlar olarak. Takip ediyor musun öncelikle öncesini, seçim sürecini ve sonrasını?
Açıkçası olayı takip etmeyen insanlar kadar sürpriz oldu benim için de. Hani seçime çok yaklaşırken sosyal medyada görmeye başladık. İşte Cato Enstitüsü'nde vesaire yazılar çıkmaya başladı Milei hakkında. Ben geçmişini seçilene kadar bilmiyordum. Hatta seçim arifesinde de Batı medyasında ciddi bir dezenformasyon kampanyası vardı, hatırlarsın sen de. Bir böyle bir kararsızlık, emin olamama durumu içerisinde takip ettim olayı ama seçildikten sonra epey araştırdım kimmiş diye.
Ben de seçimden önce aslında çok ortaya çıkınca videoları, paylaşımları ve kesitleri orada dikkatimi çekmişti. Öncelikle şu dikkatimi çekti. Çok ciddi anlamda özgürlükçü ekonomi teorisine sahip ve bunu çok iyi anlatabiliyor. Bir dakika içinde monopoliler mesela, monopolilerle ilgili bir videosunu izlemiştim. İki çeşit monopolden bahsediyor. Birincisi devlet tarafından üretilen ve desteklenen monopoller. İkincisi ise serbest piyasada ortaya çıkan monopoller ama serbest piyasada ortaya çıkan monopollerin potansiyel rakiplerle sürekli mücadele halinde olduğunu çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Yani şöyle bir durum vardır. Serbest piyasa dinamiklerinin işlediği bir ekonomide özel sektör bir tekel oluştursa dahi bu tekelin sürekli bir şekilde tehdit edildiği gibi bir durum söz konusudur. Ve bu potansiyel rakiplere karşı henüz ortada bu rakiplerin ismi olmasa bile, bu rakiplerin kurduğu bir şirket olmasa bile, bir ürün ortada olmasa bile bu ürüne karşı sürekli tetikte olmalı ve bu ürün varmış gibi rekabet etmelidir şeklinde bir teori vardır. Mesela bunu çok güzel açıklamıştı. Diğer şekilde ülkenin yaşadığı enflasyon sorunun sebeplerini çok güzel açıklamıştı. Bu anlamda kendisi hem teoriyi çok iyi derecede biliyor hem çok iyi bir iletişimci. Yani bir şeyi çok iyi bilmeniz yetmez. O şeyi çok iyi anlatabilmeniz gerekir ki Milei bu konuda çok usta bir isim olduğunu gösteriyor bize en azından altyazılarda ve dublajlarda gördüğümüz kadarıyla. Ve benim dikkatimi çeken bir şey de kendisi agresif. Son zamanlarda, son yıllarda dünyada siyasette böyle bir durum var. Çünkü özellikle Batı siyasetini takip ederseniz şunu fark edeceksiniz. Siyasetçiler gerçekten çok sıkıcı. Heyecan yaratmıyorlar. İnsanlara bir şey vaat etseler bile heyecanlı bir şekilde vaat edemedikleri için dikkat çekmiyorlar. Bu konuda da tam o eksikliği de giderdiğini görüyorum. Yani birçok günümüzde yaşanan sorunun karşısında kendisini konumlandırabilmiş vaziyette bir siyasi lider.
Aynen öyle, söylediklerine katılıyorum. Özellikle Davos'ta en son yaptığı konuşmalar hem iyi bir iletişimci olduğunu gösterdi hem de sert bir pozisyon almaktan korkmadığını gösterdi. Aslında her ne kadar yine New York Times'taydı sanırım, Trump'a vesaire benzetilse ya da modern popülistlerle bir tutulsa da o tarz bir pozisyonu yok Milei'nin. Sadece sistem dışı bir aktör ve bu sistem dışılığında bir batı karşıtlığı vesaire yok. Aslında çok içeri karşı bir sistem dışılık var. Yani Arjantin'in 100 yıldır 1919'dan beri çektiği sıkıntıları, o altın dönem bittikten sonraki altın çağı bittikten sonra çektiği sıkıntılara tepki olarak çıkmış bir insan. Ben bir de benim de dikkatimi çeken ilginç bir nokta şu oldu. Akıl hocası Benegas Lynch diye bir profesör. Hatta Arjantin'in en önemli ekonomi üniversitelerinden birinin kurucusu. Benegas Lynch, Mises ve Hayek'le sık sık konuşmuş, iletişimde olan bir libertaryen ekonomi profesörüymüş 1950'lerde, 1960'larda. Akıl hocası arasında Hayek'le bu kadar yakın olan ya da Hayekçi olduğunu söyleyebileceğimiz Benegas Lynch olunca bu tabii Hayek'in ideal entelektüeli şeklinde bir siyasetçiye dönüşmesi de biraz kaçınılmaz olmuş aslında. Bu hatırlatalım. Hayek'in bu toplumsal değişim teorisinde işte akademisyenler bilgi üretir, entelektüeller kamuya dağıtır, ondan sonra bu kamunun oluşturduğu baskıyla siyasiler olayı şekillendirirdi. Aslında Milei bütün katmanları tek başına sırtlanmış bir karakter gibi görünüyor şu anda. Hatta Capu'ydu sanırım şu anki ekonomi bakanı. Ona bile sık sık ekonomi dersi verdiği, ekonomi konusunda işte akademik tartışmalar yaptıklarına dair bir bilgi vardı geçenlerde. Ama tabii pratikte nasıl olacak göreceğiz. Sen mesela ne düşünüyorsun? Sence başarılı olabilecek mi Milei?
İşi gerçekten çok zor. Arjantin çok kötü durumda ve birçok şey artık normalleşmiş. Şöyle bir hikaye okumuştum. Arjantin'de insanlar maaşını aldığı gibi gidip bir aylık erzak, giysi artık neyse onu alıyormuş. Çünkü ay içinde bile enflasyon çok hızlı hareket ediyor ve bunun sonucunda inanılmaz güvenilmez bir para birimi. Hatta Milei'nin işte para birimimiz dolar olsun demesindeki sebeplerden birisi de o konuda ne kadar ciddi o ayrı bir tartışma ama bu bir şeyi sembolize ediyor. Bir de şöyle bir problem var. Bu aslında bizim Türkiye'de de yaşadığımız bir problem. Bu tip ekonomiler, Arjantin gibi, Türkiye gibi ülkeler borçlanamıyorlar. Çünkü borçlanma kapasiteleri düşük. Vergi toplama kapasiteleri düşük. Doğal kaynakları da pek olmayınca bir nevi vergilendirme olan enflasyon üzerinden kamu harcamalarını finanse etmek durumunda kalıyorlar ve Arjantin'de Türkiye'den de daha kalabalık ve şişmiş bir devlet yapısından söz ediliyor. Ben geçenlerde yine Arjantin'deki devlet programlarına baktım. Bayağı İsveç ayarında, Danimarka ayarında özellikle kültürel anlamda aktif olan birçok bakanlık, birçok devlet dairesi vesaire var ve bunlar çok ciddi anlamda bir yeniden dağıtım politikası yürütüyor. Şimdi ortada bir pasta olduğu zaman bunu yeniden dağıtabilirsiniz ama ortada bir yeniden dağıtacak mal olmadığı zaman bunu yeniden dağıtmanın tek yolu enflasyonla bir nevi vergilendirme yapmaktır.
Yani özetle enflasyonla mücadele için yapılması gereken de devletin bu harcama yapan yeniden dağıtımcı kimliğini ve rolünü olabildiğince geriye itmektir. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Çünkü bu çok basit bir dinamik aslında. Bir yandan çok kompleks gözükse de bir yandan da elinizde olmayan parayı harcayıp borçlanıyorsanız ya da bir şekilde para yaratmanız gerekiyorsa aynı ürüne işte 100 değil 200 birim bedel belirliyorsunuz ve enflasyon yaratıyorsunuz kendi paranız üzerinden, bunu paranız olarak düşünürseniz. İşte burada Milei de bunun farkında olduğu için olabildiğince kamu harcamalarını azaltmak zorunda ve tırnak içinde bu harcamaların karşılandığı enflasyon yoluyla vergilendirmeyi olabildiğince kısmak zorunda ki enflasyonla mücadele edebilsin. Tabii enflasyona alışmış bir ekonomide bu gerçekten çok zor. Ama bir yandan da stabil bir para biriminin, stabil bir merkez bankası politikasının, stabil bir ekonominin yaratacağı değer o kadar fazla ki bu konuda başarılı olabilirse yepyeni bir Arjantin bizi bekliyor olacaktır. Türkiye özelinden bir örnek vermek istiyorum. Ben 90'larda sen de hatırlıyorsun, mark ve dolar üzerinden yapılan konut anlaşmaları. Evinizi kiraya verdiğiniz zaman ya da ev kiraladığınız zaman dolar ya da mark üzerinden anlaşırdınız. Birçok ekonomik aktivite buradan böyle gerçekleştirilirdi ve biz bu dönemin içinden bir şekilde çıkıldı. Türkiye %7 %10 arası enflasyonu sabitledi. Uzun bir süre böyle devam etti ve daha sonra yine enflasyonda ipin ucu kaçırıldı ve son 3-4 yıldır, belki 5 yıl bile olmuş olabilir. Ama son zamanlarda çok daha yoğun bir şekilde insanlar herhangi bir şeyin fiyatından bahsederken dolar bazından artık bundan bahsetmeye çalışıyor. Yani eskiden işte o zamanın parasıyla 100 lira demiyoruz, o zamanın parasıyla 1000 dolar diyoruz artık bir şeylerden bahsederken, eski dönemden bahsederken. Tabii dolar da artık o kadar değerini çok tutabilen bir para birimi olmaktan çıktı. Orada da çok ciddi enflasyon var ve bunun sebebi de pandemi döneminde ekonomileri kapatıp para basıp o basılan parayı dağıtmak şeklinde. Yani bir nevi ekonomik üretim olmadan, vergi toplayamadan yeniden dağıtım yapmaya çalışırsanız para basıyorsunuz ve enflasyon yaratıyorsunuz. Bu denklemin içinden herkesin aynı reçetelerle hemen hemen çıkması gerekiyor. Yani nedir? Elinizde olmayan varlığı dağıtmazsanız enflasyonun düşeceğini göreceksiniz bir kamu ekonomi politikası olarak. Tabii bunun da siyasi maliyetleri çok yüksek. Bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi ekonomide, devlet yönetiminde faydaların konsantre olması ama maliyetlerin yayılması gibi bir durum vardır. Yani şundan bahsediyorum. Herkesten birer lira toplarsınız. 1000 kişilik bir odada herkesten birer lira toplarsanız insanların pek umurunda olmaz o 1 liralar. Ama onu alıp işte 10 kişiye 100'er lira şeklinde verirseniz 10 kişiyi mutlu edecek olursunuz ve onlardan oy alırsınız. Onlardan siyasi destek alırsınız. Bu çok yolsuzluk gibi gözüküyor olsa da bu aslında bütün demokratik devletlerin çalışma şeklidir. İşte Amerika'daki öğrenci afları da çok basit bir örnek. Orada mühendislik okuyanlar, tıp okuyanlar öğrenci borçlarını ödeyecektir, kredilerini, ama Daha böyle humanities denilen işte beşeri bilimler okuyanlar, sosyal bilim okuyanlar borçlarını ödeyemiyordur ve bunlar neredeyse %100 oranına yakın bir şekilde Demokrat Parti'ye oy veriyordur. Bunun için de Demokrat Parti iktidara geldiğinde bu kesimin borçlarını silmeye çalışır ve en son bu Biden yönetimi bunu silmişti. Yani günün sonunda bu tip politikalar yaparsanız zengin bir ülke, üretken bir ekonomide bunlar enflasyona sebep olmaz. Çünkü insanların ürettiğinin yarısına devletin el koyma kapasitesi vardır ve insanlar bunu çok dert etmeyecektir. Ancak Türkiye gibi, Arjantin gibi ekonomilerde üretimin çok yüksek olmadığı, özellikle katma değerli üretimin çok yüksek olmadığı ekonomilerde siz yeniden dağıtım yapacaksanız, kamu hizmetlerini ve kamu harcamalarını olabildiğince arttıracaksanız yapabileceğiniz pek bir şey kalmıyor. Enflasyon yaratıyorsunuz. Milei'nin de libertaryen perspektiften bu olaya yaklaşması enflasyonla mücadelede yapılabilecek belki de yegane yol.
Başta şeyden bahsettin, insanların gidip de maaşlarıyla direkt erzak almalarından bahsettin. Hani bu şeye özgü bir durum da değil. Belki bu şekilde ifade edince çok fakir, fukara insanlar düşünülüyor ama üst orta kesimin bile bu şekilde yaşamaya mahkum olduğu bir sahne görüyoruz Arjantin'de. Türkiye'de de aslında bu nesil, belki biz çocuktuk daha önce o yüksek enflasyon dönemlerinde o kadar anlayamadık ya da algılayamadık. Ama yeni nesil ve yine belki biz ilk defa enflasyonun ne kadar yıkıcı, bir yandan psikolojik olarak da yorucu olduğunu gözlemliyoruz işte. Yani insan sonuçta ekonomik kararlar verirken sürekli belli değerlerden hesap yapıyor. Maaşını hesaplıyor, işte alacağı malın kendisine getireceği faydayı hesaplıyor. Bunları bilinçli bir şekilde yapmasa bile bu hesaplar sürekli kafamızın arkasında dönüyor. Bu hesaplar karıştığı zaman çok anlamsız bir durum ortaya çıkıyor. Bir şeyin pahalı olup olmadığını anlayamamak, işte ucuz olup olmadığını, fiyatının normal olup olmadığını anlayamamak. Bu değerlendirmeler zorlaşıyor. Arjantin'de çok uzun süredir böyle yaşıyor. İşte bu Peronist politikalar dediğimiz, Peronizm de çok komplike bir şey de bir yandan progresif, bir yandan Hristiyan, nasyonel, sosyalist. Yani dönem dönem ne uygunsa ya da ne gerekiyorsa ona göre pragmatik, aslında tırnak içinde pragmatik, <clears throat> popülist bir ideolojik şekilde yönetilmiş Arjantin. En sonunda da şu anki finansal yapıya baktığımızda geldikleri nokta aslında çok korkunç. Hani bu biz kendi seçimlerimiz için diyorduk bir şekilde şu anki mevcut hükümet giderse enkaz devralacak diye. Arjantin'de sürekli büyüyen ve sonrakine atılan bir enkaz değil aslında bir şey var. Bomba var. Fitili çok kısa bir bomba var. Bu da zaman zaman patlamış, işte darbelere sebep olmuş. Zaman zaman sol peronistlerden sağ peronistlere geçmiş iktidar. Sonra tekrar yer değiştirmiş.
En sonunda da sıra Milei'ye gelmiş. Ben bu dolarizasyon konusuna bakıyordum. Aslında enflasyona en kesin çözümlerden biri. Ki buna da Latin Amerika'da El Salvador'la Ekvador örnek gösteriliyor. Çok başarılı bir şekilde biri 99 yılında, biri de 2000 yılında sanırım dolara geçiş yapmış ve enflasyonu kontrol altına almışlar. Ekonomileri güvenli ve yatırım yapılabilir, tahmin edilebilir bir hale gelmiş. İnsanların banka güveni, yani yerel halkın bile banka güveni çok yüksek oranda artmış bununla birlikte. Ama şu an Milei'nin karşılaştığı yapısal sorunlar, bir tanesine örnek vermek gerekirse mesela özel bankalara devletin borçlanma şekli, yani bono satış şekli, yıllık getirisi %100'e yakın lilek dediğimiz kısa, çok kısa vadeli bonolar üzerinden. Şimdi bu kadar kısa vadeli yüksek faizli borçlanmalar yapan bir devlet bunları tekrar hazine bonosu olarak, yani uzun vadeli 1, 3, 5 senelik bonolar olarak restructure etmesi gerekiyor. Tekrar yapılandırması gerekiyor. Bütün bunların yanında işte bunu dolarizasyona engel olarak gören batılı ekonomistler var. Görmeyen gene libertaryen ekonomistler var. El Salvador'la Ekvador'un örneklerinin şey için geçerli, Arjantin için geçerli olmadığını söyleyen örnekler var. Ama gene de temelde senin söylediğin noktaya geliyor konu. Öncelikle kamu harcamalarının ciddi bir şekilde kısılması gerekiyor. Biz çünkü Arjantin'e de çok uzağa da bakmaya gerek yok. Yanı başımızda Yunanistan'da aynı problemleri gördük biz. Batı Avrupa kadar yüksek bir ekonomik kapasiteye, refaha sahip olmadan o refahı işte bu welfare state yoluyla yaratmaya çalıştılar. Sonucu da şu an gördüğümüz gibi oldu. Arjantin'in belki şanssızlığı Almanya yerine IMF ile muhatap olmasıydı, Dünya Bankası ile muhatap olmasıydı kendini bu krizden kurtarmaya çalışması için. Ama sonuçta bu aslında basit mantık süreçleri olması gereken şeyler. Olmayan parayı harcarsanız enflasyon yükselir. Nedense bu görüşü işte kısa vadeli siyasi kazanımlar için kaybetti iki ülkede. Biri yapısal olarak bu hale geldi, biri belki kısa orta vadeli olarak bu hale geldi. Ama ben de Milei'nin işinin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Bunu aslında bahsetmiştim ama bir ülkenin bir ekonominin, bir ekonomik bölgenin her neyse artık kalkınması için aslında çok acayip şeylere gerek yok. Bir, altyapı sağlam olacak. Yani ulaşım, elektrik, su, internet. Hani elektriğiniz, suyunuz, internetiniz kesilmeyecek. Şehirler arası ya da ülkeler arası havalimanıdır, trendir, otobüstür vesaire bunlar düzgün işleyecek ve şu saatte binip gidebiliyorum dediğiniz zaman binip gidebileceksiniz. İkincisi, düzgün bir hukuk sistemi olacak. Anlaşmazlık yaşadığınızda hukuk sistemi çok hızlı bir şekilde müdahale edip çok hızlı bir şekilde sizi çözüme ulaştıracak. Üçüncüsü asayiş. Yani bu çok temel bir şey. Sokakta güvenli bir şekilde yürüyemiyorsanız ekonomik bir aktivitenin olmasına gerek yok. Dördüncüsü de Stabil bir finansal sistem. Başta para birimi olmak üzere krediye ulaşmanın belirli koşulların olması ve bu koşulları sağlayanların krediye ulaşılabilmesi. Çünkü kredi de bir kaynaktır. İşte bankacılık altyapısı, ödeme alma, gönderme altyapısı vesaire. Bunlar sağlandığı zaman insanlar zaten o ekonomik ilişkileri sürdürüp, üretimi sürdürüp hem kendileri için en uygun gördükleri şeyi yapacaktır. Hem de toplum için bunun faydalı olması gerekecektir. Çünkü topluma faydası olmayan insan serbest piyasada kendi varlığını sürdüremez. Şimdi bunları sağladıktan sonra birçok şey yola girilebilir. O artık devletler alabildiği kadar vergi alır, harcama yapar. Onu da kendi ideolojik sahiplerine göre harcar. İşte Türkiye özelinde gider İstanbul'un her yerine cami yapar. İsveç feminist dış politikayı finanse eder vesaire vesaire. Milei bize şunu hatırlatıyor ya da Milei Arjantinlilere şunu hatırlattı. Temeli bu bazı kurmadığınız zaman ondan sonraki her şey size enflasyon ve problem olarak geri dönüyor. Milei'nin bunu halka anlatabilmiş olması ve bu sayede halkın yarısından çoğunun oyunu alabilmiş olması ki halk da muhtemelen diğer alternatiflerden bıktı. Bunun da bir etkisi var ama bu da çok büyük bir olay. Biz yıllardır Türkiye'de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ne kadar başarılı oluyoruz bilemiyorum ama belki de bu esnaf takımının daha piyasacı partilere oy veriyor olmasının bir sebebi de onların içselleştirilmiş bir şekilde bunu anlıyor olmasıdır. Milei'nin bu anlamda dünyaya bir model olabileceğini düşünüyorum ben de. Hani World Economic Forum'daki konuşmasının da etkili olmasının bir sebebi de bu. Temel kamu hizmetlerine erişemeyen işte emniyettir, adalettir, finansal sistemlerde stabil bir para birimidir vesaire insanların devletlerin yaptığı saçma sapan işleri görmezden gelmesi mümkün değildi. Milei de bunu artık küresel anlamda bir formüle ediyor ve zaten Milei'nin Türkçe olsun, İngilizce olsun birçok dilde artık hayranları videolarını paylaşıyor.
Benim siyasetle çok ilgilenmeyen arkadaşlarım bile yerel seçimlerde İstanbul adaylarının Milei olduğunu söylüyorlardı. Öyle bir genel hava oluştu. Amerika'da da bu sene işte seçimlerde adayın Milei diyen bir sürü şey var. Libertaryen var Amerika için. Türkiye özelinde bence bu çok umut verici. Demek ki ciddi bir dibe batış gerekiyor ki mevcut yanlış güdülen politikalardan uzaklaşmak için ya da genel halkın bunlara ikna olması için ya da en azından reaksiyoner bir şekilde, ki hatırlarsak AKP de bu şekilde gelmişti Türkiye'de iktidara. Bir de bunları deneyelim ya da mevcut olanlardan sıkıldık artık, bir de bu yeni oluşumu deneyelim. Önemli bir sebebi de AKP'nin gelmesinin. Türkiye'de de belki libertaryen siyaset güdebilecek bir parti olmaz ama en azından bir milletvekili ya da bir milletvekilleri grubu, bağımsızlardan oluşan ufak bir grup vesaire ortaya çıkması konusunda Milei örneği umut verici. Çünkü o da çok da böyle hazırlanarak vesaire gelmiş değil. Tabii arkasında ciddi bir hem Arjantin'in anayasal olarak bir libertaryen geleneği var, Ekonomik olarak bir 1900 yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar aslında libertaryen politikalar güden bir ülke. Bunun yanında da işte Benegas Lynch dediğim gibi çok önemli rol oynamış. Yani Mises'le Hayek'le bağ içerisinde olarak Hayek'i derhal yönetim kuruluna getirmiş kurduğu üniversitede. Tabii bizim maalesef böyle temellerimiz yok. Hatta bizim libertaryen geleneği sırtında taşımasını bekleyeceğimiz ya da oluşturmasını bekleyeceğimiz insanlar da siyasi arenada böyle bir yapı oluşturmak ya da böyle bir yapı kovalamak yerine mevcut yapıların içinde eridiler, gittiler ya da kayboldular belki. Dediğim gibi şu anda liberal vekiller vardır. Şeyde de 2000'lerin başında da pek çok aslında liberal olduğunu söyleyebileceğimiz vekil vardı. Ama libertaryen bir politika güden ya da bunu meclis içerisinde savunan bir vekil hatırlamıyorum ben. Şimdi bugün bu Milei konularına biraz bakarken şu geldi aklıma. Kamer Genç ve Besim Tibuk karışımı ama ikisinden de daha yakışıklı bir böyle laboratuvarda prototip aday yaratıp biz de sokabilsek meclise belki Milei ile benzer başarıları yakalar.
Siyaseti bir platform olarak kullanıp fikirleri paylaşabilecek, o popülerliğini fikir paylaşımı için kullanabilecek bir siyasetçi gerçekten çok güzel olurdu Türkiye için. Seçim sisteminin izin verdiği derecede diyelim tabii buna. Çünkü Kamer Genç bağımsız girdiğinde de kazanıyordu. Hangi partiden girerse o partiden de kazanıyordu. Besim Tibuk zaten kendi başına bir aktivist. Ama işte siyasete bir şekilde böyle bir ismin girmesi bir anda fikirlerin yayılması açısından çarpan etkisi yaratacaktır. O da muhakkak.
Benim söyleyeceklerim bu kadar Özgür.
O zaman herkese dinlediği için teşekkür edelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.